Vur lan! Vur! Vur! Vur lan vur!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Ne yaptığını biliyorum. Buna neden izin verdiğini biliyorum. Ve bu beni öldürüyor. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ne yaptı Cenk sana? Ağır bir şey mi söyledi? Dalga mı geçti oğlum seninle? Sen bir şey yanlış mı anladın? Nedim? Ne yaptı sana oğlum söylesene, ne yaptı?
Cemre onun kızlarından değil. Cemre onun değil. Benim. Cemre benim.
Allah aşkına susma. Seninle ilgisi var mı diyorum.
Anne kafamı bile toparlayamıyorum artık. Benimle ne ilgisi olabilir ki?
Kızım böyle abuk sabuk şeyler. Bak çok üst üste oldu. Benim huzurum kaçtı artık.
O kadın bunu yanına bırakmaz.
Ne kadını şimdi? Ben gençleri diyorum, oğlanları.
Çok büyük şeyler var. Üçünün arasındaki şey çok büyük.
Ağzının içinde geveleyip durma. Sen de takmışsın kafayı kadına. Kadın bizi burada istemiyor işte. Onun yerinde olsam ben de bizi istemezdim diyeceğim şimdi ama. Tuhaf olacak.
Tuhaf olan onlar. İkisi de. Anne oğul. Adam resmen gönüllü dayak yedi. Gözümün önünde zorla dövdürdü kendini.
Ay ben de diyorum ki benim kukumav kuşlarım nerede? Ay ne olaylı geceydi ama. Sakat oğlan esas oğlana saldırıyor falan. Sebebi neydi ki acaba?
Kızım sen yanında değil miydin Nedim Bey'in? Ne oldu da aniden fırladı gitti saldırdı çocuğa? Sen niye engel olmadın?
Ay anne ben anlamadım ki. Ben en son yemeğini yediriyordum. Yemek yere döküldü. Onu temizleyeyim dedim. Sonra bir baktım. Tekerlekler fır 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 dönüyor. Vallahi en son camdan dışarıya bakıyordu. Artık ne gördüyse.
Cenk Bey haklı.
Ne haklısı kızım, ne diyorsun sen?
Benim Agah Bey'le konuşmam lazım.
Ne konuşması bu saatte Cemre?
Helal süt emmiş, içi dışı temiz bir kız bul dedik. İçi bizi, dışı yeğenimi yaktı.
Vallahi Agah Bey ne deseniz.
Ne diyeyim Nurten? Ha? Yeğenim kızı abayı yakmış. Ben daha ne diyeyim? Şu kızın ettiğine bak şimdi ya. Oğlanı mecnun etti kendine. Çocuk dün benim yakamda, bugün oğlanın üstünde tepinip duruyor. O kız benim diyor yahu. Gözümün içine baka baka Cemre benim diyor. Ne yapacağım şimdi ben bu oğlanı? Kızın oğlanla adı çıktı. Magazinlerde boy boy fotoğrafları. Karıma sataştı. Özür dilemedi. Lafımı çiğnedi. Yeğenim de bu kızı sayıklayıp duruyor şimdi. Al buradan ya. Ne yapacağım ben şimdi Nurten? Ne yapacağım? Bu kızı elim mahkum gelin diye alacak mıyım yani?
Cesedimi çiğner, öyle alırsın Agah.
Al sana taktik. Git özür dile. İşini geri al. Cepheye dön ve savaş yani.
Kimyası bozuldu o çocuğun. Kimyası. O hemşire yüzünden artık hormonların nasıl başına vurduysa sana, bana, oğlumuza, hepimize saldırmaya kalktı. Oğlumuz bugün göz göre göre dayak yedi ve sen gizli gizli odalara kapanıp hala evlilik mi konuşuyorsun?
Ne oluyor Şeniz? Sen sinsi sinsi beni mi dinliyorsun?
Sinsi sinsi. Seni dinliyorum. Beni sinsilik yapmak zorunda bırakan sensin. Her şey, her şey senin bu evlilik takıntın yüzünden başladı. Her şey.
Ben o kızı bu saatten sonra değil gelin olarak almak, selam bile vermem. Sen kocanı hiç mi tanımadın Şeniz? O kız lafımı çiğnemekle kalmadı. Ayrıca senden özür dilemedi. O özür dilenmedikçe değil gelin şu kapıdan içeri hemşire olarak bile giremez.
Agah Bey.
Gel gel gel.
Şeniz Hanım sizden özür dilerim. Çok özür dilerim. Dün gece yaşananlar bir daha asla yaşanmayacak. Eğer özrümü kabul ederseniz işimi geri istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.